Burada bir Süper Kobra var.
Son 22 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü siyasi iradesiyle savunma sanayinde %20'lerden %80'leri aşan millilik oranımız tam anlamıyla devrim kelimesini hak ediyor.
Amerika malıymış Süper Kobra. Kocaman. Şöyle ileri doğru devam edelim.
Bu devrime katkıda bulunan her bir insanımıza, her bir kuruluşumuza ilk üç ülke arasındayız.
Burada başka bir helikopter var. Şöyle bakalım.
Tasarımdan seri üretime kendi savaş gemisini denize indirebilen 10 ülkeden gücü bulunan
T-70'miş özellikleri. 296 km hız yapıyormuş.
ulaştırmayı gösteriyor.
465 kilometre gidiyormuş. Falan filan. Havada kalış süresi 2,5 saat. Yaklaşık 9979 kilo ağırlık. Bunda. Burada başka bir helikopter var.
Yapay zeka, blok zincir teknolojileri, coğrafi bilgi sistemleri ve siber güvenlik alanlarında yeni hamlelerimiz hazırlanmaktadır.
Ha, personel taşımacılığı için AS 532'ymiş. Şöyle bakalım. Fransa malıymış bu. Şöyle 19 metre uzunluğunda. Burada Süper Muşak diye bir şey var.
Gençlerimizin azmiyle, başarısıyla Türkiye yüzyılı daha güçlü, daha müreffeh ve daha özgüvenli olacaktır.
Pakistan menşeymiş, Pakistan uçağıymış bu.
Türkiye yüzyılı teknolojinin yüzyılı olacaktır.
16.000 fit çıkıyormuş.
Konuşmamı sonlandırmadan önce bir hususun daha altını çizmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, dünya farklı bir dönemden geçiyor.
Şöyle ileri doğru devam edelim.
Hiçbir kimsenin dünya bizden büyüktür diyor.
Burada da ne var?
Türkiye Cumhuriyeti olarak hem güçlü olacağız hem de hakkı savunacağız.
Bu da KTA-1T'ymiş. Güney Kore malıymış bu.
Sadece güçlere dayanan hiçbir zaman
Kore'de üretilmiş falan filan.
Aynen. Bunun için
Şöyle İleri devam edelim.
Beraber olacağız, biri olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız diyor.
Eğitim uçağı. Bu neymiş?
Yeryüzünde adaletin tesisi için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz.
Bu da yine eğitim uçağı galiba. ABD T-38'miş.
Bu duygu ve düşüncelerle Teknofest İstanbul'un organizasyonunda emeği geçen başta Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı olmak üzere Teknoloji ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, tüm bakanlıklara, kurumlara, sivil toplum kuruluşlarına, şirketlere, gönüllülere ve yurt içi tüm katılımcılara
Bu eğitim uçağı değil mi? Şöyle geçeyim.
Çok teşekkür ediyoruz.
yürekten gönülden.
Sayın Cumhurbaşkanı yardımcımızı sahnede misafir etmeye devam ederken ben bir kez daha Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar'ı sahneye davet ediyorum.
Bu neymiş?
Kuvvetli alkışlarınızla.
Neresi sahne?
Ve artık heyecanla beklediğimiz büyük ödül törenimiz birazdan başlayacak. Ben sahneye Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Sayın Kasım Gönüllü'yü davet ediyorum.
Bu da F4. F4 uçağı. Şöyle devam edelim. F-16. Savaşa. Burada kahraman pilotlarımızla resim çekiyorlar.
Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Sayın Gürüllü'yü sahnede devam ediyoruz.
F-16.
Çok kuvvetli bir alkış alabilir miyiz İstanbul?
Burada da jandarma ait bir helikopter var. Burada da
Gerçekten de Teknofest'te çok büyük bir gurur tablosunu yaşıyoruz şu anda.
sahne. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Selçuk Bayraktar. Bu da meşhur Kızıl Elma. Elmanın hası kızıl olanı. Yukarıda da bir şey uçuyor ama ne o bilmiyorum. Kızıl Elma. İnşallah bu da bir gün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girip
Milyonlarca başvuru, binlerce takımı geride bırakıp büyük finalde ödüllerine kavuşuyor yarışmacılarımız.
göklerde uçacak inşallah.
Çok kuvvetli alkış alabilir miyiz Teknofest gençliğine?
Kızıl Elma.
Onlarla gurur duyuyoruz.
Şimdi ise Sağlık Bakan Yardımcısı Şuayb Birinci'yi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Destek Hizmetleri Genel Müdürü Sayın Ahmet Sami Kulaklıoğlu'nu, Milli Savunma
Kızılelma. Kızılelma. Burada da Hürjet var.
Kupası kazananları geliyor. Kuvvetli alkışlarınızla. Bu gurur tablosunu
Baykar Genel Müdürü Sayın Haluk Bayraktar'ı ve TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Sayın Orhan Aydın'ı sahneye davet ediyorum.
Bu da Akıncı.
Aselsan yürütücülüğünde gerçekleştirilen güvenli uydu haberleşmesi yarışması, Cezeri, Aselsan ve TÜBİTAK yürütücülüğünde gerçekleştirilen havacılıkta yapay zeka yarışması ve Baykar yürütücülüğünde gerçekleştirilen Savaşan İHA yarışması kazananlarını kocaman alkışlarınızla Teknofest sahnesine davet ediyorum.
Akıncı da bayağı büyükmüş ya. Kocaman. Radara bak, kamerasına falan bak. Çok iyi. Koruma da var. Aselsan. Maşallah.
Profesör Doktor Orhan Aydın'ı sahnemizde misafir etmeye devam edelim.
Gurur duyuyoruz.
Bir sonraki kategoriye yavaş yavaş geçeceğiz.
Böyle devam edelim.
Sırada TÜBİTAK yürütücülüğünde üniversite öğrencileri araştırma, proje yarışmaları kazananları
Akıncı.
Sayın Ender Akı sahneye davet ediyorum.
Bu neymiş? Ufacık bir şey var bu. Çift kişilik.
Havelsan yürütücülüğünde gerçekleştirilen Sürü İHA yarışması, TEİ yürütücülüğünde gerçekleştirilen jet motor tasarım yarışması ve TÜSAŞ tarafından yürütülen helikopter tasarım yarışması kazananlarını kocaman alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Çay helikopteri varmış. Aslında bunu alıp gezmek lazım ya. İçeride başka şeyler var ama çok kalabalık. Oraya girmeyeceğim. Helikopteri göstereyim. Atak. Atak helikopteri.
Ne saydırın şurada ama ha.
STM Fuas Etkinlik Grubu Lideri Can Koçak'a, Sayın Can Koçak'a, Turkcell Genel Müdürü Doktor Ali Taha Koç'u, Yapay Zeka Film Yarışması kazananları sahnede.
Takı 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 takı. Polis helikopteri var. Ben 429.
Kıymetli yöneticilerimize teşekkür ediyoruz.
Bu da Bayraktar TB3. 20 bin fite çıkıyormuş.
Uzun süren çalışmalar, fedakarlıklar ve sonrasında kazanılan bu büyük başarı Teknofest kuşağıyla, Teknofest gençliğiyle gurur duyuyoruz.
24 saatten fazla havada kalıyor. Sırt üstü gemilerden kalkış iniş yapıyormuş. Vesaire bir özelliği var.
İGA Kurumsal İletişim Müdürü Sayın Emre Akın'ı.
Bu da Cezeri. Cezeri özellikleri. 100 kilometre hızı varmış. 2000 metreye kadar çıkıyor. Bir saat havada kalıyor. Güzel.
E-Ticaret takımı kazananlarını, TÜBA yöneticiliğinde gerçekleştirilen TÜBA
Bu da Avanti'ymiş. Özel jet. Bu da TB2.
Devam ediyor. Sırada T3 Vakfı yürütücülüğünde gerçekleştirilen DNA Makeaton yarışmasının kazananlarını sahneye davet ediyorum.
İnsansız hava araçları. 16.000 fite çıkıyormuş. 3400 metreye kadar gidiyor.
Kuvvetli alkışlarınızla.
24 saatten fazla havada kalıyormuş. Allah bunların sayısını artırsın. Hürkuş var. Türkiye'de TUSAŞ üretiyormuş.
Yöneticiliğinde gerçekleştirilen
3070 metreye kadar çıkıyor.
T3 Vakfı ve Türkiye Beyaz gerçekleştirilen engelsiz uçan teknoloji yarışması kazananlarını büyük bir alkışla sahneye davet ediyorum.
Hürkuş. Maşallah. Sungur.
Denize bakar, güneş yüzlü gençler burada umutlar saçar.
Anam drone çok fazla ya.
Sayın Öztürk'e teşekkür ediyor. Sahneden uğurluyoruz. Kültür ve Medeniyet Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Abdullah Eren'i sahneye davet ediyorum.
8 saate kadar havada kalıyormuş. Aksungur.
Küme Vakfı yürütücülüğünde gerçekleştirilen Teknofest Mimari ve Görsel Tasarım Yarışması kazananlarını ve yine Küme Vakfı tarafından gerçekleştirilen En Sosyal Süper App Creation Yarışması kazananlarını sahneye davet ediyorum.
Aselsan lazer güdümlü füzeler.
Ama kocaman alkışlarınızla.
Elektrikli araç yarışmalarına katılanlara bak.
Görsel tasarım ödülü 2024 birincisiymiş. Performans ödülünü almış 2025'te. Burada 2025 birinci sıra, diğeri teşvik ödülünü almış. Birinciymiş. Burada bir elektrikli araç var. Samsun Üniversitesi'ne aitmiş. Böyle devam edelim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin aracı var burada da. Yarışma ikincisiymiş. Robot taksi yarışma ikincisi 2025. Yarışma ikincisi. Bu da ikinciymiş. Yarışma üçüncüsü. Burada Teknofest birincisi var. Robot taksi binet araç yarışmasında birinci olmuş bu. Burada da roketler var. Burada da T-925 helikopter var. Orman Genel Müdürlüğü hizmetindeymiş.
Çok teşekkürler İstanbul. Bizleri 3 gün boyunca yoğun katılımlarınızla misafir ettiniz, ilgi gösterdiniz.
Sahil güvenlik hizmetindeki uçak İspanya menşeli. Orada da helikopter gösteri yapıyor. Şurada yine sahil güvenliğe ait bir helikopter var. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Şöyle devam ediyoruz. Sahil güvenliği.
Şurada bir çadır var ama çok kalabalık. Oraya hiç girmeyeceğim. Burası da Baykar'ın çadırı. Bu neymiş? Kemankeş 2. Bu da Kemankeş 1. Şöyle çekelim. Burada bir şey var. Kalkanmış bu. Baykar'ın kalkan. Burada da helikopterlerin uçuşları var. Ya helikopterleri yanlış yapıyorlar. Ne zeybek oynayacak, ne harmandalı oynayacakmış. Helikopterleri maymun ettiler ya. Gerek yok buna ya. Yani helikopter dedin abi. Zeybek mi oynar, harmandalı mı oynar? Helikopter uçar, gösteri yapar. Oyun neymiş? Müzik çalıyor, oynatıyorlar. Çok itici geldi bana, bilmiyorum. Burada da işte Sola Türk'ün ürünlerini satan tırlar var. Türk Yıldızı'nın ürünü, jandarmanın ürünü. Hepsi var burada. Ya kardeşim helikopter zeybek oynar mı Allah aşkına ya? Yapma bunu ya. Şuna bak ya.
Çelik kanatlar. Zeybek.
Burada da bir Sağlık Bakanlığı'nın kurtarma aracı var. UMKE'nin bir aracı var. Burada deniz araçları. Bu neymiş? Çocuklar üstüne bindirmişler. Bu ne ya? Bu eşek mi çocuklar üstüne bindiriyorsunuz ya? Abdülhamit denizaltısıymış bu. Tarihi bir denizaltı. 1888 tarihinde Osmanlı donanmasına katılmış. Burada işte gemiler falan filan var. Bu da harp mayını. 80 kilo. Böyle devam edelim. Helikopteri hala havada. Burada deniz araçları. Aselsan'ın Türk Lloyd'u. Şöyle devam edelim. Havelsan. Akrep. Maşallah. Aselsan Kongur. Ejderha. Burada Roketsan'ın bir aracı var. Hisar. Aselsan Hisar.
Orada başka bir jandarmaya ait bir araç var. Şurada çelik kubbe çadırı var. Girelim bakalım ne varmış. Sırada var ama bakalım nasıl bir şeymiş. Yeni sistem. Bakalım nasıl çalışıyor. Çelik kubbe çadırın içine giriyoruz. Neymiş bakalım bakalım. Ne olacak şimdi? Şöyle girdik. Hadi bakalım. Ne olacak? Çadır kapandı. Oo. Çelik kubbe böyle çalışıyor. İsrail'den tehdit geldi. Düşmanın şeyi geliyormuş. Sesi geliyor. Düşmanın jetleri geliyor. Düşmanın helikopterleri geliyor. Düşmanın kamikazeleri geliyor. Düşman sürü İHA'ları gelmiş. Bizim radarlar tespit ediyor. Ak 300G tespit ediyor. Hava merkezi, denizlerimiz, kısa menzil, orta menzil, Turan. Şu anda koruyoruz. Çelik kubbe böyle çalışıyor. Çelik kubbe kontrol merkezi. Şimdi tehdidi algılayacak. Evet, tehdidi algıladı ve çıktı. Şu anda İsrail füzelerini bak havada imha etti. Etkisiz hale getirdi. Uçağı da etkisiz hale getirdi maşallah. Şimdi Hisar kısa menzili tak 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 tak. Hisar da işini bitirdi. Hisar A. Helikopterler için. O işte tamam. Korkut şimdi sırada. Korkut da kısa menziller için. O ne lan? Bir mermi attı, 10 tane mermi oldu ya. Bu da sinyal dağıtıyor. Onların sinyalleri bozdu maşallah. Gidiyoruz. Hisar, Korkut, Koral, Vural, Hisar.
Süper. Maşallah. Gökler bizim gelecekte. Güzel. Aselsan aferin. Helal olsun. Güven veren teknoloji. Burada da insansız hava araçları bu hangisi acaba? Kanadı açıklığı biraz büyük ama. Akıncı mı? DBT mi? Bravo. Gitti geri geliyor. Niye F-16'lar falan gösteri yapsaydı? Biz kaçırdık galiba. Sola Türkiye. Sabahtan beri bunlar gösteri yapıyor. Burada da yine hava kuvvetlerine ait bir kargo uçağı var. Air Force. İçeri giriyorlar galiba. Bak orada şeyler var. Birileri var orada. Air Force.